Bu, Fenerbahçe'nin en kötü günü olabilir. Bir kulübü üçe bölen türden bir gün, yönetim, teknik ekip, taraftarlar, her biri farklı bir yöne çekiyor. Ve bugün her şey patladı. Şok edici olan şu: kimsenin beklemediği bir açıklama geldi. Bu sadece sözler değildi, bir kıvılcımdı. Haftalardır gerilimin arttığı söyleniyordu. Ama bu mu? Bu fitili ateşledi. Peki, perde arkasında neler oldu? Hararetli toplantılar, zorlu sorular, son performanslarla ilgili acımasız bir gerçekle yüzleşme duyuyorum. Teknik ekip direndi. Yönetim netlik talep etti. Ve taraftarlar, ah taraftarlar, duygularını yüksek sesle ve net bir şekilde dile getirdi. Günü size şöyle anlatayım. Bir ayrılıkla ilgili erken fısıltılar. Kumda bir çizgi gibi hissettiren keskin, resmi bir mesaj. Saniyeler içinde uçuşan tepkiler, stadyum sohbetleri, antrenman sahası dedikoduları, sosyal medya vızıldıyor, zaman akışları patlıyor. Peki taraftarın sesi? O farklıydı.